Arkadaşlar herkese selam, ben Mert.
Ben de Berkant.
Arkadaşlar bugün mangala geldik. Girişi kaçırdık, mangalı yakarken kaçırdık, hepsini kaçırdık. Çünkü yer ayarlamaya <laughs> çalıştık.
Evet, azat edin bizi bu sefer.
Bu tepelerden falan indik aşağı, taşlıklardan. Bugün iyi bir video olur umarım. Bugün menümüzde tavukkanadı var. Sosunu ben yaptım. Ondan sonra çöp şişimiz var. Şişleri ben geçirdim. Bunları söyleyeyim şey olmasın. Köftemiz var.
Tabii ki tabii ki.
Kasaptan aldık.
Evet.
Biz yapmadık. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Sonra gel ateşi nasıl yaktığımıza bak. Gerçi ben yakacaktım ama Berkant rol çaldı şu an, anlamadım, bir şeyler yapıyor.
Ama şimdi sen yarım saattir konuşuyorsun lütfen.
Ha bir de nargilemiz, bir de nargilemiz var.
Aa evet, onu birazdan ateşleyeceğiz arkadaşlar.
Nargile, onu halledeceğiz. Bakalım.
Bak nasıl ufak dokunuşlarla nasıl yaktım ama hepsini.
Ama sen rol çaldın yani. Niye böyle bir şey yaptın bilmiyorum.
Ha, tamam. Hakkını verdim arkadaşlar. Ee, enişte olarak burada görevimi tamamladım.
Ya abi enişte dedin köşede oturur böyle et.
Hayır hayır.
Böyle eti atar da. Hmm. Ko koyunca bu bu biraz şey olmuş, az pişmiş.
Enişte dedim bak. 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 Enişte abi, enişte görevi, anladın mı? Bak. Hocam bu Zonguldak kömürü mü? <laughs> Çok sağlam. <laughs>
<laughs> Selam. Millet ben bugün ben bugün keyif yapıyorum.
Abi hacı mı oldun?
Mangalı eniştemiz yapıyor. Görevi üstlendi tabii ki de biliyorsunuz.
Arkadaşlar.
Yani ben suyun içinde geziyorum. Sonra içeceklerimizi de gösterebilir misin? Rica etsem. Bugün bir de misafirimiz var bir tane. Misafirimizin adı Kristina. Benim hemşerim olur kendisi. Romanyalıdır.
Evet.
Ee, mangala geldik. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Menüyü ben hazırladım. Ben hazırladım diyebilir miyim Berkant?
Evet, o hazırladı. Kabul ediyorum.
He?
Kabul ediyorum.
Menüyü ben hazırladım. Dönüşte temizlik bekliyor Tuana'yla.
Temizlik falan yok. Direkt suyun içine dökeceğim ben. <laughs> Hadi hadi hayırlı işler.
Tuana'yla Berkant'ı <laughs> temizlik bekliyor ama
Evin mutfağını gördün mü son halini?
Ben ilgilendirmiyor beni.
abi son hali beni de ilgilendirmiyor. Ben yemesine bakacağım şimdi. Bakalım.
Yani
Ha. Ama yemeklerim nasıl oluyor?
güzel ama
Bu arada senin sesi çok iyi gelmiyor olabilir. Kocana biraz yaklaşsan iyi olabilirdi. Çünkü sende mikrofon yok. <laughs> Neyse ben bu videoyu al sonra ben buradan düşersem en azından <laughs> içerik olur anasını satayım.
olsun. Sırrımı aldınız diye düşünüyorum. İçeri.
Yani role play'e düşmüyorum. İnşallah düşmem de. <laughs>
Soğuk mu?
Soğuk değil canım yok. Sıcak. <laughs>
Oha bayağı ıslandınız yani.
Ha, meine Hose weg.
Bayağı ıslandı.
İçecekler soğumuştur yalnız burada. Gerçekten soğumuştur. Doğal bir buzdolabı. Bu arada Almanya ile alakalı ve benim çok üzüldüğüm noktalardan bir tanesi pislik abi. Ben hep hani duyduğum şey var ya, Almanya'da çöp, çöp bile yok, çöp bile yok diyorlar ya.
O ne? Batarya mı? Elleme.
Abi onu da sana bir şey söyleyeyim mi? yüzde seksenini Türkler atmadıysa adam değilim benim.
İyi içecek kocam şimdi.
Türkler demeyelim, dışarıdan gelenler diye.
Evet, gerçekten öyle bak. Ben dışarıda şimdi her gün geziyorum, dışarıda gördüm. Bak buna ben de dahilim. Arada bir İzmir'e de atıyorum, böyle biraz şerefsizlik yapıyorum.
Ha?
Kabul ediyorum yani bunu.
<laughs>
Ama çünkü çöp.
Hem de arabanın camından atıyor.
Ne yapayım? Arabanın içine mi atayım?
Ne yapacaksın? Kuyruk yağıyla. Ya niye şov yapıyorsun?
Vallahi ama abi enişte olmak bunu gerektirmiyor.
Kay, kayda girdik diye değil mi bu şovlar?
Evet.
Az önce
Ben biraz yanarlı dönerli şimdi e, sunumlar yapacağım.
kamera karşısında hemen mangalın başına geçiyor. Kameranın dışında
Arkadaşlar yalan, yalan.
oturuyor, işte içiyor içiyor bir şeyler yapıyor.
Ben içmem tövbe.
Şimdi kamera açıldı ya, kuyruk yağı nerede? Evet, kuyruk yağı, kuyruk yağı al hocam, kuyruk yağı.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar kuyruk yağını görüyorsunuz.
Ya bu kadar şov nerede öğrendin? Söke'de mi öğrendin sen bu şovları?
Evet.
Ha?
Evet. Bizim mahallemizde hep böyle kuyruk yağıyla şov yaparlardı.
<laughs> Söke'de mi öğrendin acaba Tuana? Tuana iyi çekiyorsundur umarım elinde telefon.
Çekiyorum şu an.
<laughs>
Ama şey mangalı almıyor.
Peki misafirimizin rahatlığı. Az önce oturuyordu, şimdi kamera çevirince hemen kalktı ayağa ama sadece yemeğe geldi belli ki. <laughs>
Hmm.
Şovcu seni ya.
Düşürüyordum.
Şimdi böyle atacak falan.
Yakala.
<laughs>
Tamam bu.
Arkadaşlar şimdi tavuğumuza bakalım. Tuana gel. Tavuğu gösteriyorum. Bu sos kötü gözüküyor olabilir ama yanıltma olmasın.
Bunun poşeti nerede?
Çok özel hazırladım.
Biraz. Evet.
Ve çok güzel gözükecek. Piştikten sonra tabii.
Çok güzel ya.
Böyle diziyoruz.
Nasıl izliyoruz?
Ustaca. Ha?
Kesin dalga geçiyor seninle şu an.
Araya düşüyor baksana. Hı. Tamam ben ayarlarım onu.
O mangal tavuk kokusu gelmeye başladı mı?
Daha dur ya.
Henüz gelmedi, sakin ol.
O geldi bana. <laughs> Ben şu anda gerçekten çok açım.
Ben mangalı sevmem ya. Şöyle severim. Biri bize hazırlayacak, yiyeceğiz biz.
E, şu anda aynı şey yaşanmıyor mu zaten Tuana?
Bu. Tuana şu anda ne yaşıyorsun? Yaşadığın şey ne?
Yani ben hiçbir şey fark etmiyorum.
Bu arada Tuana'nın şöyle bir huyu var. Mesela kıyma sever ama eti kendisini sevmez. Etin bazı kısımlarını sever ama etin diğer kısımlarını sevmez.
Ben de öyleyim. Ben de öyleyim.
Tavuk şiş yer ama tavuk kanat sevmez.
Sevmiyorum.
Ya kanat kanat yemeyen insan bence zaten insan değildir ya.
Yani bir garip.
Ben de şöyle bir mantık var. Ben yemesi zor olan şeyleri sevmiyorum. Mesela balık sevmiyorum ama somonu seviyorum.
Çünkü kılçığı yok, ayıklama yok, bir şey yok.
Ton balığını da saçıyor.
Evet, onu da seviyorum.
<laughs> Mantıklı.
Mesela kanat çok zor yeniyor, sevmiyorum ama tavuk pirzola seviyorum.
Neden böyle oldu? Sanki böyle pişmiyormuş gibi değil mi? Böyle bir his uyandı mı?
Kömür az kaldı ya bence.
Biraz daha ekleyelim mi?
Hmm.
Ne zaman ekleyeceğiz?
Şimdi yapacak bir şey yok çünkü şey geniş ya, altı geniş ya.
Hemen.
Oğlum, arkamızdakiler bizden sonra geldi.
Tamam.
Ama jelle yapıyorlar aşkım.
Böyle yiyorlar.
Jelle sen de yapsan sen de olur yani.
Ateş konusunda ufak bir aksilik yaşadık. O da olur herhalde. Bu hazneye alışamadık. Büyük biraz.
Çok büyük, bayağı gerçekten büyük ya.
Mangalı otuz liraya çözdük.
kırk.
kırk mı?
Bu kırk.
otuz değil mi?
Bu kırk kırk.
Kandırıldım arkadaşlar.
Büyük para vermişiz.
<laughs> Büyük para. Çok para. <laughs> Kristina şu anda çok aç. Bist du Hunger?
Evet, o kız, o kıza şu an yazık oldu.
Ich auch. Bir tane börek yedim ben. Berkant zaten
Ben bir tane yemedim, yarım yedim lütfen.
Berkant ne yedi belli değil. Bir şeyler attı ağzına. Salatadan malatadan da attı.
Bir tane salata yedim ya. Bir tane, o da yarım bile değil yani lütfen.
Salatadan falan da attı. O yüzden
Ha benim bu evde...
Acaba çıra mı tutuştu şu an?
Aşkım yandı zaten, çıra ne yapacak bu saatten sonra?
Hiç ateş görmüyorum yanan şeyde. Neden?
Gel yanına. Bir dakika gelir misin hayatım? Gel hem göster kameraya.
E siz de görün.
Tamam.
nasıl?
Elini yaklaştır bakalım şuraya bir tane.
Yaklaştıralım.
Tamam, elime sıcak ama görünüşte ateş yok.
E, mangalda hiç sen böyle alev alev yandığını gördün mü? Ben hiç görmedim.
Bu arada akşam olsa görebilirdi.
Yok ya.
Ben bu arada bayağı konuşuyorum ama benim sesim geliyor mu acaba?
Bilmiyorum. Şu anda zaten her şey yolunda mı onu da bilmiyorum. Bakalım.
Neden?
Her şey yolunda, evet. <laughs>
Ha bak alev çıktı, gördün mü?
Bak Ali.
Ah.
Çok
Birazdan şey yapacağız.
Bu büyüklere
çok acıktık ama ya.
Arkadaşlar birazdan cheers yapacağız.
vursan, vurup kırsan abi.
Cheers mi yapacağız?
Ha.
Neden?
Abi.
Story atacağız.
Ha?
Büyüklere vurup.
Al bunu ya. Kır vur. Açlıktan öldük burada kardeşim. Bu ne ya? Bu ne biçim hizmet?
Kırmalık bir şey de yok o değil.
Bu ne biçim hizmet ya?
Ben ne yaptım ya?
Bu bir dahaki mangalı ben organize etsem daha iyi olur aslında. Ateşi ateşi falan.
Ne konuda mesela?
Bir şey söyleyeceğim.
Ateşi falan yani bu iş böyle olmuyor kardeşim. Bak kaç saat oldu geleli.
Bir de bir dakika. Yani şu an ben ben mi suçlu oldum şu an?
Ha? Misafirimiz aç. Tuana zaten beyazlamış, sararmış.
O zaten doğduğundan beri aç zaten. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Berkant suçlu olduğu için herhangi bir şey hissetmiyor muhtemelen.
Ben hiçbir şey demek istemiyorum.
Ama ben açlıktan öleceğim. Tansiyonum falan düştü.
Benim de düştü.
Mo modumu yakalayamıyorum yani.
Burada şey tutmaya çalışıyorum kamerayı.
Berkant'la kız kardeşim mangal başında mücadele veriyorlar.
Gözümü açamıyorum.
Normal bu.
Gideyim mi?
Bu tarafa bak.
Köftelere ne diyorsun?
Abi köfteler bak. Birazdan ye abi. Ee, neresiydi o köftesi meşhur? Bursa mıydı?
Akçaabat.
Akhisar.
Bursa. Akhisar mı?
Akçaabat.
Akhisar'ın köftesi de güzel.
Tamam Akhisar. Abi tamam Akhisar derse Akhisar'dan yiyor.
Ramiz, Ramiz köfte Akhisar'dan çıkmıştır. Bunu bir videomda daha söylemiştim.
Hadi bakalım yani. Arkadaşlara da gösterebilirsin bak.
Peki önceden verdiğimiz mücadeleye ne diyorsun?
Arkadaşlar bu böyle, böyle aksilikler olabilir. Normaldir. Ee, evet normaldir çünkü
Kameraya yansıdı bunlar.
Kamera yansıdı mı aksilikler?
altına
Evet, Berkant konuşuyor ama mikrofonu yok.
Konuşuyorsun ama mikrofonun yok.
evet benim ama duyuluyordur herhalde. O kadar da değil yani.
Umarım. Umarım.
Şöyle ayağımla bastığım bir şeyi metali gösterirsen bunu takmayı unutmuşlar arkadaşlar takanlar. <clears throat> Ben değil lütfen.
Yani sen. Mangalın başından sonra kim ilgilendi? Berkant Akalın.
Aşkım geç.
Konuyu dağıtma. Sadede gel.
Köfteyi ye, Akhisar'da hisset. O kadar diyorum sana.
O kadar.
Yani.
Şov, şov gibi geldi biraz bana ama. Ha? Ne diyorsun?
Yaşa ve gör.
Tuana sen kendine gelemedin mi hala?
Gelemedim.
Sen bu videoda yoksun yani. <laughs>
Ben öldüm bugün. Ne oldu? Bir şey oldu. Hava çarptı galiba. Bir şey oldu bana.
Kömürü atsak mı? Nargile kömürünü atsak mı? Ne diyorsun Berkant?
Atabilirsin abi. Ee, başka ne atalım? Köfte atıyorum yine.
Köfte atalım mı? Pişirelim. Yemeyeceksek bile tencereye koyar götürürüz. Arkadaşlar.
Berkant elini soğuk suya sok.
Ha. Bizim ağzımız, ağzımız yüzümüz nasıl hiç bilmiyorum. <laughs> Nasıl?
Fena.
Fena mı? <laughs>
Evet. Bir şey diyeceğim, kendini niye görmüyorsun?
Ha. İşte. Misafir.
Gerçekten misafir yani, hiç kalkmıyor.
Misafir hiç. Bak çalışıyor. Irgat. Çalışıyor. Irgat.
Abi enişte ne yapsın ya?
Ben de mücadele veriyorum ama <laughs>
Kızınız
Kuzum.
şimdi enişte, enişte köftesini de enişte köftesini denedik.
Ya.
Çocuklar, çocuklara tahammül seviyem bu kadar. <laughs>
Yorum nasıl?
Enişte köftesi
Lütfen.
on üzerinden dokuz.
Bir puan nereden kırdın? Sıcak diye mi?
Canım öyle.
Ne?
Canım öyle istedi.
Peki, afiyet olsun. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Arkadaşlar bakın. İçi böyle. Tadı güzel.
arkada kocam savaş veriyor. Abimin yaptığına bak.
Mücadele. Yani ben anlamadım ya. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu mikrofon neden var arkadaşlar? Neden?
Tam da bir story çekelim dedik,
Bilmiyorum. <laughs>
Bilmiyorum.
çektirmedi.
<laughs> Şunu bir takıp bir taksaydım şunu sana ya.
Aşağı.
Bek.
Ama yanacak köftemiz kalmayacak onu takana kadar. Tuz getirir misin?
Ya bekle. Tuz, tuz alacağım ben şimdi. Sana rahat ol.
Uf.
Sen bana <laughs> of of.
Ah.
Of köfteler gidiyor. Of.
Oğlum çabuk.
<laughs> Of of. <laughs> Kuzu beni, kuzu eti biraz beni üzdü.
Neden?
Daha iyi bekliyorum. Aydın'da bilenleriniz bilir. Çöp şiş, Selçuk, Aydın.
<laughs> Ortaklar.
Bazı yer mükemmel yapmıyorlar mı?
Tabii ki.
Bir de Kuşadası'nda son sefer bir kebapçı keşfettim. Abi böyle bir kebap yok.
İsmini söyle.
Adana sıfır bir diye bir kebap.
sıfır bir Adana.
sıfır bir Adana.
sıfır bir Adana. Lütfen yanlış söylemeyelim ya.
Abi mükemmel bir tadı yok mu o kebabın ya? Yedin mi hiç?
Yedim tabii.
Oraya gerçekten çok övüyorlar. Bizim otele sipariş çok geliyordu oradan.
Ya onlar kebapsa bu zaman, o zamana kadar yediklerim neydi yani?
Kuğu gördüm.
Geliyor.
Abi yakalayayım, mangal hazırda nasıl olsa.
Az
Ha?
Mangal hazır nasıl?
cani.
Yatıralım direkt böyle.
Cani bir insan bu.
Hayvanseverler keşke bunu görse.
Geç, e, bir tane Türk İngiliz e, işte kraliyet ailesinin kuğusunu kesip yemiş ya. Ceza o, o- bayağı bir ceza verdiler ona, gördün mü haberlerde falan.
Hmm.
Bilmiyordum diyor.
Lan bilmesen de kulu yer misin sen ya? <laughs>
Abi Türkiye.
Kuğu yer mi harbiden lan?
Türkiye kardeşim burası. Sen at eşek yiyorsun, laf ediyorlar.
Ben nargileye başlayacağım bu arada. Nargile yakımın, yapımında Tuana çekebilir misin beni?
Bu videonun şey olayına sinir oldum bu, bu kameranın.
Neyine?
Çekince yakınlaştırıyor ya.
Evet onu de.
Normalde uzak ve çekince yakın oluyor ya.
Evet yak onu halletmem gerek. Onu halletmem gerekiyor ama ne zaman? Şuraya bak, yağ yapmış. Serseri. Arkadaşlar bu folyoyu biraz zor keseceğim. Normalde çat diye kesiyorum ama.
<laughs> Şartlar ve
Kannst du bitte? Hilfe.
Evet, konuğumuz geldi.
Bu arada Almanca Almanca konuşmamaya çalışıyorum çünkü benim olağan dışı Almancamı duymanızı istemiyorum.
<laughs>
Normalde Christina da çok konuşur ama
Evet arkadaşlar, mitkarte bite. <laughs>
Christina utanıyor galiba.
Christina bisschen şey mi? Hast du şey mi lan?
Mhm.
Für was? Was ich machen? Wir machen Grill.
Wegen Kamera, nur wegen Grill.
Ah, Kamera, Cracker. Halbe Türkisch, halbe Deutsch, halbe Rumänisch. Alles zusammen.
Ortaya karış.
<laughs> Ortaya karışık.
Christina anlıyor.
Ama Christina Türkçe iyi anlıyor.
Evet, hele bir küfürleri. <clears throat>
<laughs> Ne? Küfür?
Schlechte Worte.
Schlechte Worte kennst du. Was kennst du?
Nein, er sagt was. Ich kenne nicht eine schlechte Worte.
Kennst du nicht?
Nicht eine.
Sigur?
Yalana bak. <laughs>
<laughs> Şovcu çıktı burada.
Arkadaşlar kamerayı gördün değiştin hemen.
Berkant abim dün neye şaşırdı biliyor musun?
Neye şaşırdım canım?
Ben onlar Almanca konuştuğunda anladığıma şaşırdı.
Evet, Tuana anlamaya başladı biliyor musun?
Ka- artık biraz da anlasın ya bir zahmet. Burada çünkü yemek yedik biliyor musun?
Çünkü yemek yedik ve şu anda güneş bizi mahvetti.
<laughs> Ya aynen bayağı acıkmışız.
İki gün önce montla üşüyordum. Şu anda böyle yanıyorum. Yanıyorum. <laughs> Aynen. Buraya dereye girdik fotoğraf çekilmek için. Dere bu arada pislendi, niye bilmiyorum.
Polen. Hepsi polen.
Ondan sonra şu anda paçalarımız kupkuru. O da kurudu.
Kurudu kurudu komple. Ha, komple.
Ben de kurudum. Evet Berkant, yorumları alalım mangalımızla alakalı.
Her şey çok güzeldi, on numara. Ee, zaten tıka basa yedik. Nefes alacak bir mecalimiz yok şu an hiçbirimizin.
Aynen. Şöyle etleri, son etleri gösterelim. Keşke ilk, ilk etler de böyle olsaydı. İlk etler kapkara oldu. Ateşin şeyinden dolayı oldu bunlar.
Daha doğrusu biz dayanamadık, artık yememiz lazım.
Aynen.
<laughs>
Kan şekerimiz falan düştü herhalde, anlamadım. Ya burası da böyle bir yer. Taşlık olması dışında bence
Döndüreyim ben bir üç yüz altmış.
Aynen. Taşlık olması dışında bence her şey yolundaydı burada.
Ama bir etrafı göster.
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama yorumlarda belirtin.
Bence her şey çok güzel arkadaşlar.
Yani Türklüğümüzü Almanya'nın göbeğinde de bırakmamış oluyoruz.
Koca bakın şuraya.
Bu arada hayır. Şöyle bir şey var. Sadece bizim böyle etrafı biraz şey yaptık.
Ama toparlayacağız yani.
Ama diğer insanlar da mangal.
Tabii canım, toparlayacağız buraları yani. Ama iki tarafı da su. Bence şuraya girirse güzel olur. Burada tam
Orada bayağı akıntı var bu arada.
Evet.
akıntı baya var. Bir de şey yapılabilir burada. Adana usulü öyle. Yarışıyor mu baba?
Şey neydi o adını sen söyle.
<laughs>
Ee, ne deniyor ona? Ha boğmacı, aynen boğmacasına bir yarış yapılır yani harbiden.
Boğmacasına. Boğmacasına bak. <laughs>
Boğmacası ne o?
Aşkım böyle paf diye atlıyorsun boğmacasına iş.
Böyle pat diye atlıyorsun falan.
Almanya ile Almanya ile Mersin diyorum ya, adını sen söyle.
Al.
Kime buradan diss atalım? Mersin'e mi yoksa Adana'ya mı?
Buradan Adanalılara sesleniyorum baba.
Boğmacasına yarışa olan varsa su burada arkadaşlar.
Boğmacasına gelsin. Etimizin son kısımları falan çok güzel oldu. Bilmiyorum, bence güzel bir video oldu. Yani bu, bu aşamada Christina bize katıldığı için ona teşekkür ediyorum. Danke für Einladung. Ich hoffe gut reden Deutsch für Kamera. <laughs> Mit Kamera. Aber ich weiß nicht. Ich habe gesagt, ich habe immer gesagt, ganze Video, ich habe gesagt, meine Deutsch, das ist nicht so gut.
Doch, doch, er hat gute Deutsch.
Hm, nein, nein. Kennst du Türkisch?
Ich habe auch keine Deutsch, bisschen.
Aber Türkçe biliyor bu arada. Türkçe küfürlerin hepsini anlayabiliyor.
Evet.
Nasıl yememiz lazım Christina?
Eli bilen.
<laughs> Arkadaşlar biz videoyu burada kapatıyoruz.
<laughs>
Ee, buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Berkant eniştemizi çalıştırmaya daha devam ediyoruz.
Ben ırgat olarak buraya geldim zaten.
Yani video dışında sadece yatıyor. Videoda geliyor, mangalın başında duruyor, iş yapıyormuş gibi gösteriyor. Ama kesinlikle böyle değil.
Keşke yaptığı anı da çekseydik ya.
Keşke yaptığı anı evet çekseydik ama